Ekonomisine ilişkin değerlendirmelerle devam edeceğiz. Moody's'den önce bir açıklama var. Bunu hemen aktaralım. Türkiye'nin iç ve dış dengesizliklerinin yüksek seviyede kaldığı sürece pozitif kredi notu görünümü ve aynı zamanda BA2 olan kredi notu üzerinde daha fazla aşağı yönlü baskı oluşturacağını belirtiyor yaptığı değerlendirmede Moody's. Ne diyorsunuz Moody's'in bu açıklaması için Sayın Mergen?
Yani borsa açısından şimdi biraz ironik falan konuşacağım artık. Yani 2007 senesinde başlayan bu büyük krizle beraber hele 2009'dan artık sonra yani bu derecelendirme kuruluşları hakkında da piyasalarda belli bir güvensizlik mi diyeyim neyse bir takım şeyler de oluştu. Yani herkes artık rapor yayınlıyor, şu yayınlıyor, bunu yayınlıyor.
Evet.
Dünyaya bakarsak içinde olan ülkeleri görelim yani bakalım hangi ülkeler Allah'ını seversen şu anda. Yani eskiden hani iyiler vardı, kötüler vardı, durumu iyi olmayanlar, gelişmekte olanlar falan filan. Şimdi bakın dünyaya. Yani herkesin değil mi? Tencere dibin kara, seninki benden kara gibi bir duruma düştü.
Doğru.
Burada bir tek Almanya var. Yani Fransa'nın bile şunun şurasında yani 3 ay önce, 4 ay önce Fransa'nın notunun bile kırılıp kırılamayacağı konusunda bu borsada şüpheler vardı. Endeks 48 binlerde dolaşıyordu. Yani Güneydoğu Asya'da borç para verme durumu, bankalar falan filan değil mi? Bazı Fransız şirketleriyle ilgili bir şey. Yani <clears throat> ortada kalan ülke kim dünyada? Yani bu durumda Türkiye'nin notu. Ya Türkiye vallahi yani belli bir şeylere açık, tamam doğru da uyarma açısından da doğru yaptıkları iş. Türkiye'nin notunun artması şu andaki görüntüye bakarsanız hadi artmasın ama o kadar da belki çok da kötü bir durumda olmayabilir. Türkiye'nin hep şeyi yani yumuşak karnı cari açık. Biz üretmediğimiz veya basamadığımız doları veya euroyu harcamaya çok yatkınız. Yani devamlı o konuda bizim problemimiz var.
İç ve dış dengesizlik zaten derken bunu kastediyor Moody's'de.
Tabii oraya bakıyor. Yani oraya bakıyor. Yani bir de biraz da son zamanlarda hafif de siyasal açıdan da bir baskı var gibime geliyor.
Sizin
Yani birileri yani o mesajı da veriliyor galiba Türkiye.
birbirini de izliyor. Mesela S&P'den de aynı vurgu var. O da ihracata dayalı olsun.
Ama inanmak istiyorum artık. Yani şu ömrümüz bitmeden şu ülkede bir yatırım yapılır ülke haline bir gelecek mi yani? Herhalde gelecek. Geçti gitti yani 40 sene oldu. Biz yapılıyor tabii, geliyor.
Yatırım yapılıyor zaten. Yani bu nota karşın yapılıyor. Yabancı sermaye girişi gerek maalesef ağırlıklı olarak portföy yatırımına geliyor kısa vadeli ama yani doğrudan yabancı sermaye yatırımları da var. İşte okuyoruz gazetelerden, medyadan.
Yani bizim gibi olan ülkelerin yani Avrupa Birliği'ne giriş amacı neydi yani? Gerçekleri konuşalım.
Zenginleşme.
Yani birilerinin paralarını alıp onların paralarıyla yaşamak, yatırım yapmak falan filan yani.
Zengin, herkes zengin olacağımız yüzden.
O bu değil mi? Yani Türkiye'de ne için girmeye çalışıyor?
Doğru.
Yani Türkiye mesela siyasi açıdan falan Avrupa Birliği'nin kararlarını kabul etmek, onların verdiği kararlar, parlamentonun verdiği kararlar doğrultusunda falan böyle bir O kararlar hiç altında egemenliğini kaybedecek şekilde hiç girmez. Yani bizim o işlerde hiç işimiz olmaz da bizim bir tek amacımız vardı.
Daha fazla güç, daha fazla para.
Para para yani sermaye dediğimiz gibi biz
Evet.
Evet.
kendimiz parayı toparlayamıyoruz. Tasarruf edemiyoruz. Bunu bir yerden alacağız kardeşim.
Kaynak.
Ve el cebinden hovardalık da işte bir yere kadar olur yani.
Evet.
<laughs> Onun için sürdürülebilir. Şimdi Türkiye büyüyor, performansı güzel, işte mucize tırnak içinde deniyor filan, birçok ülkeler imreniyor Türkiye'nin konumuna filan ama yani işte bu sürdürülebilir, güvenli bir şey değil yani. Bir sağlam bir büyüme patikasında değil Türkiye. Dışarıdan yabancı sermaye girişi olduğu sürece büyüyor, işler tıkırında gidiyor. Tamam ama para kesildiği an ya da azaldığı zaman girişi, ki bunu gördük, hemen bütün burada kırılganlıklar ortaya çıkıyor ve büyüme süreci düşüyor, istihdam daralıyor, işsizlik artıyor. Yani sorunlara açık bir yapımız var maalesef. Çünkü
Sizin söylediğiniz doğru. Siyasal istikrara galiba yurt dışından daha fazla önem veriliyor.
Kimseye kalmayacak ki bu dünya. Yani nedir? Ben bu meseleyi de anlamış değilim bu Türkiye'de. Paylaşılamayan bu iş nedir, neyin nesidir? Yani şu ülke neden? Ama bakıyorum, yani bazen iş dünyasına da bakarım böyle. İki tane, üç tane kişi bir araya gelir. Hemen bir ortaklık kuralım falan filan. 6 ay gitmez.
Evet.
Yani evet. En samimi arkadaşlar en kötü yapacakları iş arkadaşlıkları açısından ortak bir işe girmeleridir. Mutlaka arkadaşlıkları güme gider. Yani iş güme gideceği gibi ortaklıkları, arkadaşlıkları da gider.
Kesinlikle.
Parayı da dostluğu da kaybeder.
Sen erken geldin, sen 8'de işe başlıyorsun, ben çok çalışıyorum, sen para koydun, ben koymadım, bilmem ne falan filan. Hadi yollar ayrılır. Ya bu da aynı bu şekilde. Yani bir mecliste bu kadar gürültü, patırtı, yani ya bu şimdi yani yurt dışına yani hakikaten bir bakın, yani yurt dışında yaşayan bir sürü insanlara da bakarsanız, yani 10 sene boyunca yurt dışında kalır bir insan.
Birlikte çalışmayı bilmiyoruz galiba sizin söylediğiniz gibi Türk insanının doğasında.
Vallahi bu kadar böyle siyasetle falan filan, her gün birileri televizyonda, her gün açık oturumlar, her gün her konuyu tartışan insanlar falan. Yok böyle bir şey.
En güzel örnek şey, ben bu Barack Obama'nın başa geldiğinde Hillary Clinton arasındaki çekişme ve sonrasında bakıyorsunuz kabinenin içinde. Aslında uyumun, değil mi? Gerçekten ülke çıkarının ön planda olduğu, uzlaşmanın ön planda olduğu.
Uzlaşmanın ya da evet yani.
Ya gemi aynı gemi. Güvertedekiler başka şey anlatıyor, makine dairesindekiler başka şey. Bu gemi o zaman gitmez ki yani böyle bir gürültü patırtı içinde. Bu gemi olduğu yerde böyle direksiyonu şöyle döner durur yani.
Bu konuşmakla bitmez. Bu İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Başkanı'nın söylediği de ilginç.
E tabi.
O da önemli bir konu. Bunu da isterseniz es geçmeyelim.
Veli Efendi.
Veli Efendi konusu.
<laughs>
Çünkü hakikaten aslında birçok kişinin kafasında böyle bir soru işareti var. Oyun olarak görülüyor borsa. Hatta borsada oynamıyorum ya da borsada oynuyorum kelimelerini duyuyorum ben halk arasında. <laughs>
Doğru. Yani bir oyun olarak da görülebilir ama bütün dünya piyasalarında böyle bu işler böyledir.
Evet.
Yani dünya piyasalarında spekülatörler olmadığı takdirde gün içinde kim neyi alıp kim neyi satacak?
Bu likiditeleri falan filan sağlayanlar büyük spekülatörler, büyük yani spekülatör dediğim mesela Amerika'yı karşılaştırırsanız Amerika'da da aracı kurumlar, yani spesyalist dedikleri her hisse senedinin idaresini ele alan ve bu iş için oraya para ödeyen insanlar vardır.
Evet.
IBM hisse senedinin spesyalisti vardır. Gelen emirleri, alışları, satışları, defterlere falan o yazar. Onları ondan karşılaştırır, çakıştırır. Ona göre bir piyasa oluşturur. Eğer alıcı fazlaysa kendi malını satar alıcıya veya bir piyasada oradan satıcı getirir falan, bunları yapar. Spekülatörler bir likidite sağlar. O yetmiyorsa aracı kurumların kendi portföyleri vardır. Onlar girer. O da yetmiyorsa üyeler, azalar vardır New York borsasında. Onların malları vardır. Onlar girer devreye veya paralarını sokarlar. Şimdi siz o zaman şöyle bakalım. Yani bu güzel, iyi bir laf da bugün dünya piyasasında euro dolar paritesi diye bir şey var.
Evet.
1 trilyon doların üzerinde, 2 trilyon dolar civarında bir para döndüğü söyleniyor her gün.
Hı hı.
Bu ne oluyor burada? Yani 2 trilyon doları kim alıyor, kim satıyor? Bu bir devasa bir para. Bugün şimdi Forex piyasası diye bir şey geliyor buraya.
Doğru.
2 milyar. 2 milyar dolardan bahsediyoruz günde minimum. Bu yani ben dolar alayım üzerine yatayım değil ki. Orada da bir adrenalin var. Oradaki her virgülün en sonundaki dördüncü basamaktaki bir kontrattaki oyun para değişimi 10 dolar.
Veli Efendi'ye gitmeye gerek yok diyorsunuz yani
O geliyor canım. Veli Efendi'nin pabucunu dama atar burası.
borsa diyorsunuz.
Bir de Buse Hanım, bir de bizim yani şeyi ayırt etmiyoruz bazen, karıştırıyoruz yani.
Şey lazım.
Spekülatörle manipülatörü.
Evet.
Spekülasyon doğasında var. Spekülasyonun en yalın tanımı ucuza alıp pahalı satmaktır.
Yasal bir şey.
Ticaretin özüdür.
Tamam.
Tabii ki borsada o spekülasyonlar olmasa bu iniş çıkışlar, dalgalar, getiriler de olmaz. Ama manipülasyon, yani bilinçli şekilde düşürüp toplayıp bilinçli şekilde fiyatları yükseltip bir takım işte manipülasyonlarla satmak, bu tabii bu sakıncalı.
Evet.
Yani işi oyuna ve kumara tırnak içinde benzeten bunlar, bu süreçler.
Aykırı olan bu.
Ters olan bu ve yasak zaten, yasal da değil.
Yasak, evet.
Ya o biraz da
Spekülasyon serbest.
Ama kanıtlaması güç.
şey yani referans yaptı. Şimdi mesela Türkiye'de yatırımcımızın en uzun ortalama tutma süresi hisse senedinde 28 gün falan diye bir haber vardı. Hadi bir ay diyelim.
Evet.
Yabancı buraya geldiği zaman 2 sene, 3 sene, 5 sene için geliyor. Ona şey yapmak istedi, ağırlık vermek istedi diye düşünüyorum.
İstikrar yok.
Yani tabii evet. Hani bugün al yarın satı bırakın.
Derinliği yok.
Biraz uzun vadeli düşünün ve veya siz yapamıyorsanız fonlara girin. Yöneticiler varsa onların idare ettiği fonlar sayesinde para kazanır diye demek istemiştir diye düşünüyorum. Tabii biraz da bunu güçlendirmek için Veli Efendi'ye gidin, adrenalin <laughs> istiyorsunuz diyor. Adrenalin biraz da lazım ya. Hayatın tadı tuzu bu yani.
Değil mi?
Tam
Özellikle yatırımcı
Yani çok fazla abartmamak lazım tabii de. Aracı kurumlar da para kazanacak.
Ekonomi
Gün içi kimse alıp satmazsa ne olacak?
tabii. Bir de ekonomide bu tam rekabet piyasalarına en çok benzeyen, mümkün değil ama piyasalar olarak örnek olarak işte böyle borsalar gösterir, menkul kıymet piyasaları da bizim borsamızda ama maalesef daha çok oligopol <laughs> piyasası niteliği taşıyor.
Doğru. Ciddi bir zincir. Evet.
Çünkü birkaç büyük oyuncular, Ahmet Bey benden çok daha iyi bilir onları. Yani onlar indirip çıkarıyorlar gerçekten fiyatı. Onların alımları hemen sürü olarak arkasına takılan küçük yatırımcılarla birlikte fiyatları etkiliyor. Yani dolayısıyla fiyatın rekabet ortamında serbestçe belirlenmesi ve fiyatın gösterge olma işlevi o piyasada çalışmıyor. Bu çok önemlidir ekonomide. Dolayısıyla belirlenmiş fiyatlar, yani birileri tarafından yönlendirilebilen, manage edilen fiyatlar söz konusu. Onun için yani, ama işte burada Veli Efendi'ye git adrenalin için <laughs> meselesi.
Küçük yatırımcı %5 oranında hocam zaten yani biliyor.
Hiç canım ya.
%62'si 63'ü falan yabancı.
Evet. Ama işte daha çok böyle girse yani evet.
Onlar idare ediyor zaten biraz. VOP dediğimiz vadeli işlemler var.
Evet. Onlar belirliyor zaten.
Güçlü eller onlar tabii ki.
Evet.
Yine de heyecanı seven, kazanmayı seven.
Ama şimdi heyecan yaratmazsanız yani uzun vadede belki şey yaparsınız ama Türk yatırımcısı o işi de pek gelmez.
Evet.
Yani gider o zaman bankaya yatırır parasını.
Evet.
Yani arada bir fark var. Burada her zaman o heyecan vardır.
Her şeye ihtiyaç var diyelim.
Yatırdığınız paranın %100, %200 gibi değerli.
Getirisini alalım.
Ama uzun vadede çok iyi hisse senetleri vardı. Hala da olduğunu tahmin ediyorum.
Değerlendirmek lazım.
5-10 sene içinde iyi para bırakabilecek hisseler de var İMKB'mizde.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bu bölümün en azından süresini tamamladık Sayın Mergen, Sayın Ardıç yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederiz.
Ekonomide görünüm noktalayacağız ama borsada güne başladı, 57 puanlık bir düşüş var endekste.